Selamlar dostlar, ben Enes. My Summer Car'a kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Bu bölümde ne yapacağız biliyorsunuz, geçen bölüm Satsuma'nın G T parçalarını almıştık. Şurada görüyorsunuz. Direksiyondur, işte üst kapak şeyi, ön panjuru vesaire, onları aldık. Devir saati de var içeride. Bu bölümde arkadaşlar Satsuma'mızı muayeneye sokmayı düşünüyorum. Arabayı ilk önce bir, e, şu gördüğünüz çürümeler vesaire var ya, arabayı ilk önce bir kırmızıya boyayacağım düzgünce. E, daha sonra karbüratör ayarını, A F R ayarını yapacağım ve muayeneye gireceğiz. Yani inşallah geçeriz. Birinci bölümden geçmek, hani bir kere de geçmek biraz zor. E, geçebilirsek artık şansımızı deneyeceğiz. Acaba camdan dolayı geçer mi? Onu bilmiyorum. Eğer bundan geçmezse bu bölüm yetişmeyebilir ama deneyeceğiz abi. Geçmezse tekrardan tamirciye sokarız veya direkt tamirciye sokarız. Paramızın yettiği kadar arabayı geçirmeye çalışacağız. Şimdi ilk önce bir panjurumuzu takacağız arkadaşlar. Ee, panjurun şuralarda vidası var. Nerede o vida? Şimdi dostlar takım çantamızı hemen bir elimize alalım. Onu bagaja koymuştuk hatırlıyorsanız. İlk önce bir G T panjurumuzu takalım. Bakalım Satsuma'yı ne kadar değiştirecek. Şurada iki tane, diğer tarafta da iki tane vidamız var panjurun. Bakalım abi nasıl götürecek. Şöyle onlar bayağı ufaktı diye hatırlıyorum. İlk önce bir altıdan başlayalım. Bir dakika. Aynen. altı ile iki vidayı sökelim arkadaşlar. Zaten G T'de direkt takarız yani, üstüne ekstra bir vidası falan olacağını zannetmiyorum. Kaputtan dolayı inşallah çıkardı bakalım. Aynen. Başarıyla çıkardık. O da şurada kenarda dursun. İleride lazım falan olur. Ama şu şeyden, e, panjurdan vesaire muayenede sıkıntı olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Çünkü tekrardan biz hani arabanın farlarını vesaire kontrol ederiz. Şey için, hani muayene için gereken şeyleri. Ama panjurun da sıkıntı olacağını pek zannetmiyorum. O yüzden G T parçalarını takalım abi. Muayenede sıkıntı olmaz ya. Kafama takılan soru şu traktörün arkasındaki reflektörü alacağız. İşte yangın tüpünü alacağız giderken marketten. İnşallah giderken yakalanmayız. Ne vardı başka? Boyayacağız vesaire. Bir tek şu cam olayı kafama takılıyor arkadaşlar. Kalırsak camdan alma olasılığımız var. Şöyle bir G T panjurunu taktık. G T yazımız var. Daha sonradan direksiyonumuzu takalım. Direksiyon da bayağı değiştirecek abi. Diğer direksiyon dümdüz bir direksiyondu. Zaten bunlar da muayene, muayene ile ilgili bir sıkıntı değil. Şöyle binelim arabaya. Bunun lokması kaçtı? on falan olabilir abi bu direksiyonun şey takımı. Ondan sonra zaten şeyi, rota ayarını yapmıştık arkadaşlar. Arabayı toplarken. Tamirciye gidip ekstra onu yaptırmayacağım. İşte bir tek ilk önce bir muayeneyi deneyeceğim. Camdan dolayı geçmezse artık bir dahaki bölümde şey yaparız. Tamircide camı taktırıp o şekilde muayeneye gireriz. Normal şartlarda kalır ama oyunda bilmiyorum nasıl olur. Direksiyonu al abi. Direksiyonu da şuraya koyalım rafımıza. İleride bu da lazım olur. Arkadaşlar yalnız rengi biraz daha koyu ya, böyle araç bayağı agresif gözükmedi mi? Satsuma bayağı agresif gözüktü ya. Abi bu G T parçaları arabayı bayağı bir değiştiriyor arkadaşlar. Şunu şöyle, Allah dur. Ne oldu lan? Şöyle koyalım. Of, araba bayağı değişti ya. Devir saatini falan takınca da değişecek araba. G T şeyi bayağı şey yaptı yani. Bunu buradan sıkabiliyoruz mu? Sıkıyoruz abi. Sıkıntı yok. G T yazımız gözüksün. Yeter.
Şöyle bir ahşap maundan bir direksiyon arkadaşlar. Bayağı güzel gözüktü. Daha sonra da şu göstergeyi bir sökebilirsek sökelim. Şimdi göstergenin vidaları nerede? Çok güzel bir soru. Hatta arabanın şeyini söküp şuradan takabiliriz direkt devir saatini. Dur bakalım. Arabanın aküsünü sökelim arkadaşlar. Hiç saati sökmeden takabilirsek takmayı deneyeceğim devir saatini. Aç abi şunu. Bir de bizim sekizi almamız lazım. Akü sekiz biliyorsunuz. Şimdi şuradan sekizi hemen bir alalım. Ya devir devir saatinin sıkıntı olacağını zannetmiyorum aslında ama gene de takalım abi. Aldık devir saatini. Zaten bayağı bir güzel şey olur yani. Arabanın devrini görmüş olur. İlk başta artıyı mı söküyorduk? Öyle hatırlıyorum. İnşallah araba yanmaz. Şu an elektrik var mı abi? Başını sö- aküyü sökmeden. Bir hemen kontrol edelim. Tamam, elektrik yok. Şimdi şurada bir tane vida var. Şurada da bir tane vida var. Bir tane vidayı söküp arkadaşlar şeyi saate alabiliriz buradan. Saate ihtiyacımız yok. Zaten ileride kol saati falan da alacağız. Saati oradan göreceğiz yani. O yüzden buradaki saate ihtiyacımız yok. Hemen bir takım çantamızı tekrardan alalım. Arkadaşlar bu arada böyle bir şey yapıyorsanız kutup başını sökmeyi kesinlikle unutmayın. Çarpılma ihtimaliniz çok yüksek. Ölürsünüz yani çarpılıp. Ölürseniz de şey olur. Yalnız şu vidayı sıkmamışım galiba ben. E, kalıcı ölümünüz açıksa zaten şey olur direkt. Save'iniz gider arkadaşlar. Ona dikkat edin. Şimdi bizim elimizde sekiz var. Kaç vidaymış? Dur bakayım. Şöyle beşten başlayalım abi. beş olabilir mi? Aynen, bunu yedi ile söküyoruz arkadaşlar. Bakalım çıkacak mı? Devir saati. Aynen. Bir tane şeyi sökmemizle gördüğünüz gibi gösterge saati çıktı. Hemen bunu da rafımıza koyalım. Ee, normalde bu devir saati benim anladığım kadarıyla orijinal Satsuma'da çıkmıyor arkadaşlar. Sadece göstergede saat olarak çıkıyor. Biliyorsunuz bazı arabalarda devir saati yok gerçekte de. Satsuma'da böyleymiş. Şimdi devir saatini takalım. İnşallah aynı kabloyla çalışır. Yoksa ekstra bir kablo çekmemiz de gerekebilir. Şöyle bir takalım bakalım. Aynen abi. Şu anda gösterge işlevini tamamlayacak yani. Güzel oldu. Hemen şunun da vidasını sıkalım. Diğer vidayı da sıkalım. Bunu sıkmamışım galiba ben. Dur bakayım. Aynen. İki vidası varmış bunun. Birini sıkmamışız. Şöyle bir hemen devir saatimizi bir deneyelim abi. Ya da ekstra bir kablo çekmemiz gerekebilir. Ama olmaz ya. Normalde tabii olması gerekiyor da. Bilmiyorum, şu an saatin kablosu çekili olduğu için bence çekmeyiz. Dur bakalım çalışacak mı? Aynen arkadaşlar. Devir saatimiz şu anda olduğu gibi çalışıyor. E, Arabamız da gayet güzel devirleniyor. Başka G T parça şeyimizde külbütör kapağımız var. Onu da takacağız. Bir de arkadaşlar muayeneye girmek için şu A P R saatini zaten takmanız lazım alıp. Bunsuz girmeyin. Bunun on beş ile on dört arası bir değerde olması lazım muayeneden geçmek istiyorsanız. Yoksa egzoz testinden kalıyor arkadaşlar. Şimdi hemen şu kapağı da sökelim. Oğlum yalnız bizim arabada yağ kaçağı var arkadaşlar. Bak şimdi onu fark ettim. Yağ kaçağı var. Dur bakayım. Yo, yağımız var. Su kaçağımız mı var ya? Arkadaşlar şunu gördünüz mü? Şuradaki şeyi. Araba bir şey kaçırıyor. Yağımız var. Acaba nereden kaçak var abi? Bunları bir kontrol edelim. Bak fren hidroliğimiz var. Debriyaja da bakalım. Arabada bir kaçak var yani. Araba biraz soğusun bakalım. Suyu da kontrol edelim.
Sıcakken açmayalım abi bu kapağı, kör oluyoruz. Ee, biz soğuyana kadar şu kapağı bir sökelim abi. Arkadaşlar ileri doğru bu arabanın manifoldunu vesaire hepsini boyayacağız. Böyle paslı bir şekilde durmayacak tabi. O da para işi yani, şeyi para işi yapıp toparlayıp işte performans karbüratörü, işte headers, headers her şeyi takacağız. Arabanın hızlanması için ne gerekiyorsa e, şanzımanı kısaltacağız tamircide. Tamirciye gidip şanzımanı istediğimiz kadar kısaltabiliyoruz. Kısalttığımız zaman ne oluyor? Arabanın sıfır yüzü bayağı bir iyi oluyor. Yüzü iyi olduğu zaman da drag'da kazanabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şunu alalım. Bunu da rafımıza koyalım. İleride ne olur ne olmaz. Bunu da kullanırız abi belki. Gerçi bunu şeyden alamıyoruz galiba. Marketten o parçayı alamıyoruz. Hemen şöyle çok güzel ya. Kromlu falan aynı B M W'lerin şeyine benziyor arkadaşlar. Bu E otuzlar falan var ya, aynı bu şekilde. Bayağı güzel oldu ya. Motoru bayağı değiştirdi. Satsuma'ya yakıştı yani. Aslında bu böyle siyah falan da boyanabilir ya bu kapak. Biraz paslı ya arkadaşlar. Onu önlemek için siyah falan boyanabilir. Evet, bu kapağı da taktık abi. Şimdi şu şeyi bir kontrol edip suyumuzu kontrol edelim. Hararet bayağı düşük. Tamam. Suyumuzu kontrol edebiliriz abi. Bence sıkıntı olmaz. Kapağı açarsak. Aynen. Abi suyumuz da var. Suyumuz biraz azalmış ama var yani. Aşağısı bayağı kirli. Arabanın altı böyle hani boşaltmış suyu gibi gözüküyor. Dur oğlum tamamlayalım. Daha sonra da muayeneye gidelim arkadaşlar. İnşallah bu da doludur. Bizim antifriz bitmiş arkadaşlar. Marketten yeni bir antifriz de alalım. Antifriz bitmiş ya. Normalde boş yazar ama antifriz yazıyor, anlamadım. Niye öyle bir sıkıntı yaptı? Şimdi hemen arabayı, arabanın reflektör koyalım abi. Reflektör almamız lazım muayeneye giderken. Reflektör de şurada arkadaşlar. Bagajımıza koyalım. Bu olmazsa olmaz zaten. Yoksa kalırız. Onu aldık. Başka ne yapacağız? Bir de şey ayarı yapacağız. Onu unuttuk. Karbüratör ayarı yapacağız. Karbüratör ayarımızı da yapalım. Şöyle elimize tornavidayı alalım arkadaşlar. Karbüratör ayarı. Ondan sonra market. Daha sonra da şeye gideriz. Muayene istasyonuna gideriz. Arabanın hemen bir marşına basalım. Bak şu anda on beş nokta altı. Şimdi e, araba çalışırken şuradan şöyle biraz açsak. Bakın şu an on dörtlerde falan geziyor. Biraz daha, bir tık daha açarsak bunu. Aynen şu an daha iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muayene ayarı bu şekilde olması gerekiyor. Şunu kapat. Yalnız bir sıkıntımız var. Araba duman atıyor. Ondan kalmaz ya. Hemen onu da test edelim ya. Kalırsa artık ileri doğru onu da tamir edeceğiz. Susuzluğumuzu vesaire gidelim. Arabada ısınsın bir yandan. Evet dostlar, ihtiyaçlarımızı giderdik. Şimdi e, evde açık bir lambamız yok. Fatura kol gibi gelmesin. Arabamıza binelim. Satsuma şu anda ısınıyor. Güzel. İnşallah giderken bir sorun vesaire çıkarmaz. Yalnız biz bir yere çarpmışız. Kapı kapanmadı. Şöyle bir hemen çıkalım abi. Ne oluyor?
El frenini indirdik. Arkadaşlar muayene istasyonu da şehirde. Marketi geçtiğimiz zaman az ileride solda istasyon. Şöyle bir şehre doğru gideceğiz. Ee, şehirde de arabayı boyayıp yangın tüpümüzü zaten markette satılıyor. Onu da alıp şeyden muayeneden geçeriz inşallah ya. Derken polis vesaire de varsa artık yapacak bir şey yok. Yakalanırız. Bilmiyorum ne olur ondan sonra. Hiç polise yakalanmadım bu oyunda. Normal şartlarda camdan kalması lazım ama bakalım oyunda nasıl olacak. Belki geçer abi. Görmezden falan gelirse bilmiyorum artık ne olacak. Evet dostlar, şimdi marketimize geldik. Markete ne için geldik? Başta dediğim gibi e, yangın tüpü ve şurada kaç paraymış?
Päivää, mitä sinun tänne kirkon kentälle lennät?
iki yüz kırk dokuz lan, bayağı pahalıymış oğlum. Bayağı pahalıymış abi. Loto bileti değil de bu kadar beklemiyordum. Neyse alacağız zaten. Bir de kırmızı sprey alacağım arkadaşlar arabayı boyamak için. Şöyle kırmızı bir tane alalım. Yetmezse zaten burada boyayacağız. Hemen alırız. Yangın tüpü tutacağı. Aptallar gelip tüm maya pancar.
Sielläkö on käynyt nuoriso ostamassa sokeria?
Oğlum bana ne bundan ya? Ben bunu nereye takacağım abi? Bir dakika. Şunu şuradan alsak. Polis sesi geliyor arkadaşlar. Polis inşallah bize gelmez. Ee, şu yangın tüpü aparatını nereye bağlayacağım? Önemli olan o. Bakalım bir yere geçecek mi o? Eğer şu koltuğun altına geçerse oraya takacağız arkadaşlar. Bakalım. Aynen buraya geçti. Tüpü de hemen şöyle takalım. İlk önce civatalarını sıkmamız lazımmış. Şöyle altılık iki tane vidası var arkadaşlar. Sıktıktan sonra inşallah şey geçer abi içine. İçine geçer mi bakalım. Şöyle yapsak aynen arkadaşlar. Şöyle tik çıktı. Yangın tüpümüze taktık. Şöyle şunu arka koltuğa alalım. Kıl birisi falan gelir. Bundan geçirmez, göremez. Ee, cipsimiz burada. Şimdi hemen spreyimizi alalım bakalım. Arabayı tam şöyle bir kıpkırmızı yapalım arkadaşlar. Pasları vesaire. Gidecek mi çok merak ediyorum. Dur. Şöyle spreyi alalım. Şimdi bagajından başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir sıkalım bakalım ne olacak. Oğlum çok yanlış rengi almışız, dur. O renk çok kötü abi. Oğlum ben bunu almadım ki, bunu aldım. Bu kırmızı değil mi abi? Niye böyle bir renk çıktı ortaya? Biraz daha sıksak. Abi ben bu rengi istemiyorum ki arkadaşlar. Dur bakayım. Yok abi bu renk değil, dur. Yanlışlık oldu. Şunu alalım. Abi bu kırmızı zaten, niye böyle bir şey oldu ya? Olmadı, şunu deneyeceğiz arkadaşlar. Bir bak vesaire de olabilir. Ya da arabayı farklı bir renge boyayacağım. Bu rengi hiç beğenmedim. Ne kırmızı ne pembe arası bir şey. Büyük ihtimal bu da aynı rengi yapacak arkadaşlar. Bakalım. Çıkardığı şey de kırmızı ya. Acaba böyle mi girsek muayene? Ya da başka bir renge mi boyasak aracı? Şöyle bakalım. Siyah değil, beyaz değil. Bir de şunu denesek. Parayı da bütün şeyi spreyleri harcadık. Neyse. Eve götürürüz. Olmadı motoru falan boyarız arkadaşlar kafamıza göre. Şu boyayı merak ettim. Nasıl bir renk çıkaracak? Çünkü bizim sıktığımız bu renk zaten.
Eyvah oğlum bu çok kötü oldu, dur. Bunu değiştir hemen. Bir dakika şimdi arkadaşlar hangi renk yapalım? Yeşil yapsak. Ben normalde kırmızı istiyordum ama. Abi bu kırmızı biraz değişik bir kırmızı oldu ya. Niye böyle oldu? Şu yeşili bir deneyeceğim arkadaşlar. Yeşil de güzel olabilir ya. Dur bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar yeşil nasıl durdu? Bence pembeden iyidir yani. Ben pembeden iyidir. En azından bu şekilde girelim şeye. Ama bir daha rengi değiştirirsek sıkıntı yaşar mıyız diye de düşünmüyorum değil. Şöyle siyah var, şey var. Neyse abi en güzel yeşil oldu ya. Sarı da olabilir aslında. Beyaz da olabilir. Beyaz güzel olmaz abi bu arabada. Bilemedim hangi renk yapsak bilemedim. Gri olmaz. Sarı. Sarı nasıl durur acaba? Ya da yeşil devam edelim ya şimdilik. Olmadı ileri doğru rengini değiştiririz arkadaşlar. Şöyle bütün arabayı bir yeşile boyayalım. Bu şekilde muayeneye girelim artık. Yapacak bir şey yok. Kırmızı istediğim gibi olsaydı kırmızı girecektim abi. Arabanın rengini değiştirelim. Ulan hiç de güzel olmadı ya. Hiç işime sinmedi. Neyse bu şekilde girelim abi. Yapacak bir şey yok. Bu yeşil. Yeşille gireceğiz arkadaşlar. Artık ileri doğru beğenmezsek şey yaparız. Arabanın rengini değiştiririz. Şöyle sprey boyalarını şuraya atalım. İleri doğru alırız onları. Kırmızıyı da alalım. Arkadaşlar yalnız ben daha demin bu şekilde şeyden geçtim. Polisin oradan geçtim ve durmadım. İnşallah onu sıkıntı yaşamayız abi. Eve gidince polisle karşılaşırsak hiç şaşırmam yani. Yalnız yolda gelirken biraz şey de düştü. A F R ayarı on üçe falan geldi. Normalde biliyorsunuz on beş ile on dört arası olması lazım. Ama rölantideyken bir sıkıntı yok. Bu şekilde bir deneyeceğiz. Geçmezse daha düşürürüz veya arttırırız. Ona göre bir yol izleriz hemen. Muayene istasyonu da şurada bir yerde. Şurası arkadaşlar. Direkt buraya girip muayenemizi olabiliyoruz. Bakalım ne diyecekler. Bayağı heyecanlıyım ya. Tekte geçerse bayağı mutlu olurum yani. Şöyle güzelce bir yanaştıralım arabayı. Tamam dur bakalım düzgün yanaştırmış mıyız? Şu an tamam gibi. Şu anda gidip adamı çağırabiliriz arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Satsuma da yeşil oldu. Yemyeşil bir Satsuma oldu. Adam burada mı? Burada. Selamünaleyküm.
Ritelin, Ritelin autokatsastus, hyvää huomenta.
Ee, muayene istasyonuna hoş geldiniz. Ne lazımdı? Muayene lazım. Muayene istasyonunda başka ne lazım ki? Evet şimdi arabayı kaldırıp altına tak tak vuruyor arkadaşlar. Çürük vesaire var mı diye. Bizim arabada çürük yok zaten. Dışında boyadık. Bakalım plakayı alabilecek miyiz abi? Tarihi an geldi. Satsumayı plakaları gelirse rahat bir şekilde polise falan girebileceğiz. Çevirmeden geçebileceğiz. Oğlum bak ufak tefek kusuru varsa iki yüz M K veririm bak. Cebine iki yüz M K'yı sokarım. Sıkıntı yok. Evet. Gayet sağlam abi. Ne diyeceksin? Arabanla karakterin birebir uyuşuyor. İkisiniz de çöpsünüz dedi arkadaşlar. Oğlum bırakacağım bunu arabayı yoksa. Eğer bırakırsa neyden bırakır? Bu iş berbat.
Eikös toi jumala oo poikasi eikä muni?
Beş parasız geçinmeye çalışıyorum. Oğlum bana ne bundan?
Hadi bakalım inşallah arabayı...
Tähän auto on valmis palautettavaksi.
Yok, geçirmedi arkadaşlar. Bu araba çöp. Oğlum nasıl çöp ya? Şu neymiş? Dur bakalım İngilizce yapalım. Evet, dediğim gibi ön camdan ve emisyondan geçirmedi arkadaşlar. Emisyonu ya biraz arttırıp düşürüp deneyeceğiz. Kaç para verdik ki biz buna? Onu da görmedim. Ee, dediğim gibi şeyden geçmedi. Maalesef ön camdan geçmedi. Oğlum niye geçirmiyorsun arabayı ya? Ön camdan ne olacak? Keşke geçirseydi. Sürekli polis şeyi duyuyorum abi. Ben polisi bir kapatacağım ya. Sürekli polis sesi duyuyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal beni arıyor polisler. Oğlum niye geçmedi bu araba ya? Ön camı taktıracağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz arabayı toplarken araba bir baga falan girdi. Ön cam kırıldı. E, artık onu şey yapıp ön camı takıp bir de şu emisyonu biraz arttırırız. O şekilde gireriz. on üçlere falan düştü. Normalde on dörtlerde ayırdım. Yolda gelirken düştü. Zaten camdan da kalacakmışız. Yapacak bir şey yok. Evet dostlar, bu bölümlük bu kadardı. Gördüğünüz gibi Satsuma böyle yeşil meşil acayip bir şey oldu. Ben normalde kırmızı istiyordum. Kırmızıya da bir şekilde geçeceğiz arkadaşlar. Ya tamirciye bırakacağız kırmızı yapması için. Şeyden, marketten aldığımız kırmızı ya bug'tan dolayı vesaire tam kırmızı olmadı. Büyük ihtimal oyunun bug'ı. Ya bir kaydedip çıkıp tekrar kırmızıya boyamaya denerim ben. Arabanın eksiklerini de görmüş olduk. Onları diğer bölümde tamamlayıp muayeneden geçeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenirseniz serinin devamı daha hızlı ve daha hızlı gelir daha doğrusu. Daha hızlı bir şekilde daha kaliteli bir video çekmeye çalışırım arkadaşlar. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Görüşmek üzere.